28 Şubat'ta BÇG'nin varlığını 1989'da GATA'da görevliyken ilk fark ettim. GATA'da görevliyim. Şimdi o zaman daha yarbaydım galiba, daha olmamıştık. Görevliyim. Yurt dışında bir şey aldım. Amerika'daki bir üniversiteden akseptans aldım. Gitmek üzere. Her şey tamam. Bütün belgeler tamamlanmış. Her şey gitmiş. Genelkurmay'a gitti. Birdenbire red geldi. Araştırdım. İşte bir kurul var. O kurul kabul etmedi dedi. Neyse dedim, bir şey, bir hikmet vardır dedim. 1989 oldu. Daha sonra 1990'da doçent oldum. Doçent olunca bir sene kıdem veriliyor. Yani yarbay olmam lazımdı o sene. Kıdem vermediler. Mahkemeye başvurdum. Mahkeme yoluyla bir yıllık kıdem aldım. Düşün. 1990'da oluyor bu. 91-92'de oluyor. Daha sonra 1995'te daha susurluk olayı olmamış, ortada herhangi bir şey yok. Yani Batı Çalışma Grubu yok diyenlere, yani ordunun içerisinde darbeci bir damar yok diyenlere karşı somut kanıt olarak söylüyorum bunu. Daha sonra <clears throat> 1994'te bir gazete manşet attı birdenbire. İrtica, GATA'da irtica diye. Düşün, hiç unuttu, saklıyorum o gazeteyi. Attı. İrtica. Ondan sonra GATA'da Ankara ve İstanbul'da bir heyet geldi, denetleme heyeti. O heyet orada tek tek dolaştı, bir rapor hazırladı. 35 tane öğretim üyesinin tayini çıktı. Bak, ortada ortam hazırlanıyor, senaryo yazılıyor, fikir şey yapılıyor. Yani birdenbire kimler ya GATA'da bir gazete GATA'da irtica var diye manşet atıyor. Ondan sonra birileri buna dayanarak hemen, yani nasıl parti kapatmaya çalışıldı böyle gazete haberleriyle, aynı şey, ilk şey, o ilk oyunu, entrikayı, aslında entrika böyle <clears throat> gizli iş yapmak, entrika zayıf, aciz insanların işidir. Demek ki açıkça demokratik bir şekilde ortaya çıkıp hakkını savunmayan kişiler böyle gizli entrikalarla iş çeviriyorlar. Batı Çalışma Grubu da böyle. O dönemde <clears throat> 35 tane öğretim üyesinin tayini çıktı 95'in Mayıs ayında. Ben onlardan birisiyim. Ben daha sonra mahkemeye verdim. 10 ay sonra Çorlu'ya gidip geldim. Mahkeme şeye göre döndüm. Göreve döndüm. 3-4 ay daha görev yaptım. Pat diye bir daha Çorlu'ya tayinim çıktı ikinci defa. Birincisinde veteriner şubeye çıkmıştı. Oradaki hangi hayvanların ruh sağlığıyla ilgileneceksem artık bunu da bilmiyorum. Orada çıkmıştı. Daha sonra 10 ay sonra çıktı. O zaman da Çevik bir Genelkurmay ikinci başkanıydı. Çıktı. Mahkemeye verdim. Yürütmeyi durdurma aldım. Sonra GATA Haydarpaşa Komutanı Çetin Harmankaya vardı paşa. Ona dedim komutanım tekrar tayinim çıktı. Ne yapalım, ne diyorsunuz? İlk defa daha Susurluk kazası olmamıştı. O dönemde ben ilk defa o zaman duydum bu şeyi. Emir komuta Nevzat dedi bak sen dedi şimdi mahkeme kazanırsın dönersin ama bu sefer Şırnak'a tayini çıkarlar dedi. Komutanım neyim kusurumuz ne dedim. Bak emir komuta zinciri için silahlı kuvvetlerin içinde emir komuta zinciri dışında bir odak var. Bu odak sizi istemiyor. Bu tabir ezberledim. Aynı tabir. Silahlı kuvvetlerin içinde emir komuta zinciri dışında bir odak var. Bu odak sizi istemiyor. Yaşam tarzınızı beğenmiyor dedi.